Hadi koş üstlerine. Full SC bas oğlum.
Bas, bastım, koş.
Full SC bas.
İyi olan kazansın hani.
Z oku dediğimde Onur okursun. Koş. Atak kırdım. Koş Z'ye kanka. Birliğe vur. Camış. Buradalar mı adamlar? İki adım geri at. Öldürme. İki adım geri at. İki adım geri at. İki adım geri at kanka. Dön şimdi birliğe. Dön birliğe. Dön birliğe. Yaklaş DB'de. En solda Kürt piyesi var. Git süper. Li. Vur. Çok güzelsiniz oğlum. 3 var.
Toplu onu aldım.
Sağa doğru kılıç bas. Tarattım. Vur yere vur. Hemen sağda cici yaklaş. Birli DB. Li vur. Attırma oraya hiçbir şey. Atak kırdım. Hemen Kür piyesi küçülmüş yanında dön.
Toplu onu aldım.
Arkada.
Dön. Malisli. Malisli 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 vur. Vur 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 vur. İçeriden kılıç bas soluna tarattım. Vur yere vur soluna vur soluna vur soluna aldım ondan.
Kır aldım.
Hemen dön birli var yere attı reset. 10 alırsın. Ben aldım onu.
Kürdeyim.
Atmamıştım. Hemen dön birliğe camış camış camış.
Aldım. Bıraktım.
Blackman o kadar girme kankam içeri.
Aldım onu.
Öleceksin. Atak kırdım. Birliği salma. Hemen git sağda mecine.
Solda.
Git sağda mecine.
Kır aldım.
Helal birader Malisli koş. Koş Kimba'ya tek yer. Kalkan tak Kimba. Bırakma birliği. Atak kırdım.
Aldım onu.
Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Kürdeyim.
Ben bir yan aldım. Yusuf'un kafasına dön dön şimdi. Kılıç bas sonra tarattım. Vur yere kaçma Matador. Vur yere. Yusuf'un kafasına oynatırsın. Tamam Zöne Zöne kaldırdım. Kalkma.
Asker as, asker as.
Hemen Cici'ye dön.
Hayır
Dön Cici'ye. Dön Cici'ye. Dön Cici'ye. Evet evet kılıç bas tarattım sağına vur yere.
Aldım onu.
Vur. Vur. Hemen birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Koş birliğe yok. Koş. Tamam dön solda CC Priest Maris'te. Dön solda atak kırdı. Evet birliğe devam et. En sağda DB'sine dön şimdi.
Kır aldım. Kim bu aldım tek.
Kılıç bas kafasına tarattım. Vur solunda yere vur. Vur.
Aldım onu.
Vur. Vur kanka. Hemen kürü presine dön DB'yle. Geç atıyor kürü.
Ortada ağacın dibi, ağacın dibi.
Vuramıyorsun. Aldım ondan. Kür atakını. Evet. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Destler ben de hazır. Devam et birliğe.
Aldım onu.
Devam et birliğe. Devam et birliğe. Birliği salmıyorsun.
Kır aldım.
Destler ben de hazır. At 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 at.
Kır aldım.
Kafa torlu vur yere şimdi. Vur. Vur. Aldım onu.
Aldım.
Öl. Kaldırdım ben Haydar'ı. Kanka Matador'u pardon.
Black aldım onu.
Tamam. Devam et.
Parti başkanına vurun. Gigi'ye vurun. Bak kafasına geliyor Mage'in.
Alamadım.
Gigi'ye vur.
Mage'in onu aldım.
Cici'ye vur. Cici'ye vur.
Kır aldım Mage.
Blackman taşım yok mu kanka? Tamam meclis üstüne oynasana. Cici'ye vursana. Cici'ye vursana.
Kır aldım
Vur.
Sağda.
Mage oynuyor. Onu aldım Mage'in.
Vur Cici'ye. Kürünü at. Kürünü at Mage'in. Cici'ye devam et. Cici'ye devam et. Mana bas İlhami. Mana şimdi sil kanka gerekirse. Cici'ye devam et.
Toplu onu aldım.
Devam et Cici'ye torlu. Devam et.
Mage'in onu aldım.
DB. DB tor. Devam et. Şu şeyi sil kanka. Manan sıfırlanmasın. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye.
Kör geliyor.
Devam et Cici'ye. Aldım ben bir. Devam et. Kılıç bas kafana tarattım. Vur şimdi yere vur. Vur. Vur kanka. Hemen birli var dön. DB'yle vur. Vur kanka. Vur Malis'te. Hemen dön şimdi parti başkanı Cici bir daha. Cici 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 Cici.
Mage kır aldım.
Atak kırdım. Senin teklifini aldım ben.
Sağda. Sağda.
Evet evet Cici'ye devam et.
Toplu onu aldım.
Destler ben de hazır. At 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 Birliğe vur. Hadi kankam böyle oynayacaksanız bizim işimiz var ha. Dön şimdi birliğe. Dön birliğe.
Kır aldım.
Kanka Blackman bomboş içeri koşuyorum. Aldım o.
Toplu onu aldım.
Aldım ben.
Devam.
Kılıç bas.
Devam ben.
Ben kit yedim.
Tarattım. Yere vur yere vur. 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 Niye incir basıyor ki?
Trivan, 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 Trivan.
Aldım ben tekneyi. Hemen birliğe vursana. Aras.
Toplu onu aldım. Alamadım, elim düşürdü.
Devam et birliğe vur.
Bana oynuyor.
Aldım ben o.
Devam et birliği atak kırdım. Kür atarsın.
Kır aldım.
Evet. Devam et.
Toplu onu aldım.
Dön birliğe. Dön birliği kovala. Birliği kovala sadece. Master hareket. Kim tek gel.
Kim bu aldım onu.
Devam et birliği. Devam et birliği kovala kanka. Birliği kovala.
Toplu onu aldım.
Açtım ben tersi.
Kürünü aldım.
Birliği kovala. Çekersin beni ilame artık.
Tekli onu aldım. Kürdeyim.
Aldım onu. Şimdi aldım. Kılıç bas ortaya. Bir devam et. Zeyne Zeyne sola tarattım.
Bendeler.
Vur yere vur. Vur. Yusuf'una tek gel. Atak kırdım. Cici'ye dön kanka. Cici'ye dön kanka. Birli. Boş boş adam vuruyorsunuz kanka şu an.
Aldım onu.
Hiç bir tane adı. 5 tane adam bir kere vurmuşsunuz kanka.
Kaçıyor.
Tekini aldım ben L'de.
Mage'in kürünü aldım. On aldım Mage.
Dön bizim Mage'in kafasına. Mage'in kafasına doğru dön. Tarattım. Vur yere vur. Vur.
Mage'e on aldım.
Vur kanka. Birliğe vur.
Kürdeyim.
Rodion. Rodion. Rodion aldım onu. Bırakma Rodion'u. Dediğime vur.
Arkada.
Dedim hemen dön. Revent Malis'te vur.
Mage'in kürünü aldım.
Event için.
Mage'in teklerini aldım. Mage'in kafasına dön bir daha bizim tarattım. Vur yere vur. Yusuf'un kafaya doğru. Vur. Vur. Vur.
Kılıç bastı.
Birliğe vur sonra. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Koş birliğe desi yok.
Sağda.
Mage'in onu aldım.
Alaskan var. Bir.
Atak kırdım. 10 aldım ben. Sakin. Birliği bırakma. Hemen dön şimdi Revent.
Camış camış.
Kür aldım.
Revent. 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 Kılıç bas sonra doğru tarattım. Vur yere vur.
Kürdeyim.
Yusuf'un kafasına.
Bendeler.
Size oyna kanka. Hemen birliği desi yok. Gel birliğe koş DB. Vur.
Akurezist.
Patlayacak vur Malis'te.
Aldım onu.
Hemen kılıç bas kafana. Zöne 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 tarattım.
Revent Revent.
Yere vur. Yere vur. Vur. Hemen birliğe dön. Desi yok.
Alaska.
Evet koş. Desi yok. Malis'te DB Malis'te aldım abi.
Toplu onu aldım.
Arkada Revent. Şey
Bırak bırak bırak. Atak kırdım. Hemen Cici'ye dön kanka. Cici'ye dön. Cici'ye dön. Beni oynatırsın. Cici'ye dön. Sana altına koştur.
Kür aldım.
Altına koştur ilanı.
Toplu onu aldım.
Evet Cici'ye devam et. Cici'ye devam et. Cici'ye devam et. Cici'ye devam et. Parti başkanı. DB'li.
Holy.
Solda. Çekti.
Aldım abi.
Ağaç dibinde.
Atak kırdım. Kalkan tak. ISO. Kanka. Kalkan tak. Aldım teklerini. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye. Malis'te. Aldım onu ben. Atak kırdım. Bir tane şimdi aldım.
Kür.
Hadi. Hadi. Ölmeyin artık. Ölmeyin ve kill atın kanka.
Camış geliyor Z'den. Camış.
Hemen camışa vur Malis'te.
Solda.
Kaçma. Kaçma. Kaçma.
On aldım.
Kaç. Bizim Magic Blackman kalk kanka. Bizim Magic kafasına dön tarattım.
Kürünü aldım.
Vur yere vur. Vur.
Tekini aldım.
Vur hemen birliğe dön. Aldım onu. Birliğe dön. Birliğe vur.
Akoresit.
Evet dön. Revent'e dön şimdi solda Malis'te. Evet. Atak kırdım. Hemen dön şimdi.
Mage'in onu aldım.
Rodeon.
Kür aldım Mage'e.
Devam et Rodion'a. Devam. Dön solda birli. Birli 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 Malis'te. Kılıç bas önüne tarattım. Vur içine şimdi vur. Vur. Vur.
Bendeler.
Yusuf'un tekleri aldım. Hemen dön. CC Priest'ine vur. Züki'ye. Züki'ye diye başlıyor.
Toplu onu aldım.
Devam et. Züki'ye devam et. Malis'te. Hasibe hareket et. Hareket et. Hareket et. Dinle beni. Dön arkana Cici'ye.
Yok.
Dön Cici'ye. Dön Cici'ye. Süperli. Hasibe hareket et. Hiç durma.
Edemiyorum, sıkıştım.
Teklerini aldım ben. Atak kırdım. Cici'ye devam et. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye. Devam et Cici'ye.
Araya alıyorlar, koşamıyorum.
Solunda. Salma. Aldım ben bir toplam. Çekersin tersine Cici'ye. Eko'ya dikkat edin.
İçimize çekecek bak. İçimize çekecek.
Evet dön şimdi destler bende hazır. At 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 at. Birliğe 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 birliğe. Hemen Z çevir.
Çekti.
Aldım onu.
Z çevir.
Z çevir, Z çevir, Z çevir.
Tremont, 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 Tremont.
Torlu vur yere şimdi vur. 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 Hemen birle yaklaş ileri doğru. Sağda CC presine doğru koş. Tamam önce birli var oradasın tamam mı? İki adım geri çık. İki adım geri çık. Atak girdim. Kılıç bas ortaya. Birli var orada hemen. Küçül asibe. Malisli. Kılıç bas sola tarattı.
Sola.
Vur yere şimdi vur. 10K'ya doğru direkt. Şimdi al. Devam et. Z oyna. Z oyna. Z oyna aldım o. Z oyna. Kankam yani.
Aldım onu.
Bak birliğe vursana.
Nerede buluşacağım?
Birliğe vursana. Birliğe vursana. Birliğe vur.
Camış, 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 camış birli bak.
Tekim ben aldım o. Destler bende hazır. At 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 at. Birliğe vur. Vur meyce.
Helal birader.
Vur meyce.
Mage'in onu aldım.
Vur birliğe. Vur birliğe atak kırdım. Vur birliğe. Vur birliğe. Vur birliğe. Vur birliğe.
Kürünü aldım.
Açtım ben tersi. Vur birliğe.
Aldım onunu.
Vur birliğe. Vur birliğe. Birliğe vur bırakma. Birliğe vur bırakma. Birliğe vur bırakma. Buluş Strike atamıyor zaten. Strike yok oyunda. Birliğe Malis'te vur. Önüne doğru koş. Mage'in teklisini aldım ben.
Scrim'le başlayın.
Atak kırdım. Atak kırdım.
Bir birlik.
Desat bana. Desat desat. Devam et birliğe. Evet. Süperli. Evet.
Mage'in onu aldım.
Sağlı sağlı. Devam et sağlı sağlı. Atak kırdı.
Mage onu aldım. Kür aldım.
Benim bir tane de bana döndürdü. Evet. Devam et. Devam et Mage'ine sen. Devam et Mage'e. Çekme beni. Gerek yok. Devam et Mage'ine.
Toplu onu aldım.
Şimdi al beni. Evet. Devam et. Torlu kanka.
Scrim bunu.
Devam et. Eko'ya dikkat.
Kür aldım.
Aldım aldım. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Atak kırdım.
Kür aldım.
Solda.
Sana oynayacak.
Birliğe devam et.
Çitlerin orada.
Talya takıyor.
Onu aldım.
Talya takıyor. İspansırdı. Çubuklu. Talya takıyor. Ayıp amına koyayım. Çek. Çek. Çık hemen ciddiye vur.
300 vuruyorum ha.
Ben aldım o.
Ciddiye vur. Ciddiye vur. Ciddiye vur kanka.
Halle neymiş ya?
Mage'in kürünü aldım.
El atmayıcı.
Aldım. Oh shit.
Kanka.
Enes'in kapı.
Yok mu orada ki? Beni niye çekmiyorsunuz ki? Neresi orası? Neresi? Neresi orası kanka? Koordinat kaç?
1170'e 1300.
Tamam, ileriye gideceğiz. VS atarken
Başladılar.
evet biliyor. Diyelim DB'de. Korkma. Korkma, devam et. Devam et. Devam et. Niye otur takıldı? Devam et, devam et. Allene vursan ortada DB'de.
Kür aldım.
Allene vur kanka. Dediğimi yap. Dön şimdi lokal Malis'te içeri. Hadi kanka.
Ben kürümü aldım.
Evet, devam et. Hareket et. Çok güzel. Hemen Allen'e dön kanka. Allen'e dön. Rez yapıyor torlu. Evet, Allen'e devam et. Hemen de hemen yusijen gel bana doğru. Yusijen gel bana doğru. Evet, devam et. Birliğe vurdun gene Malis'te.
Aldım onu.
Evet, evet, evet. Atak kırdım. Devam et, devam et, devam et. Hemen bir kılıç bas ortaya tarattım. Vur yere vur. Vur, vur. Hemen birliğe vur bir daha. DB'de. Koş, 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 koş. Takılmasın. Tek altında birliğe.
Toplu onu aldım.
Evet, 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 evet. Hemen Allen'e dön. Aldım onu. Kankam tek yemeyin. Destler ben de hazır. At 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 at.
Aldım onu.
Birliğe koş. Kanka orada ne işin var ki? Atak kırdım. Gel iki adım geri. Gel iki adım geri. Gel iki adım geri. Gel iki adım geri. Çiçek al. Arama vursana Malis'te. Gel arama vur. DB'li kanka. Beni niye çekiyorsun kanka? Atak kırdım. Kılıç bas attım. Vur şimdi yere. Vur bir tur. Vur bir tur. Hemen git Allen'e.
Tekini aldım.
Git Allen'e. Sabit duruyorum. Allen'e git. Allen'e git. Allen'e git. Allen'e git. Atak kırdım.
Toplu onu aldım.
Allen'e git vur kanka. Allen'e git vur kanka. Allen'e vur.
Kürünü aldım. Tekli onunu aldım.
Allen'e vur. Hadi Holy Killer. Vur şunu içeri artık. Allen'e devam et. Devam et.
Toplu onu aldım.
Devam et. Devam et. Evet, dön şimdi dibindeki CC'ye.
Onunu aldım.
Dön dibindeki CC'ye. Dön.
Malisa Festival. Malisa Festival. Malisa Festival.
Kime atıyorum?
Priest'e Malisa at.
Lan Priest kim?
At. Hemen dön annene. Malisa vur.
<laughs> Böyle bir şey beklemiyordum.
Bana vurduklarında çok şey yapmana gerek yok. Aldım onu ben.
Black aldım tekne.
Kılıç bas ortaya dön tarattım. Warrior çekme kanka. Vur yere vur. Vur.
Toplu onu aldım.
Hemen birliğe vur. Haram. Yaklaş. Resi yok. Koş.
Mage'in onu aldım.
At vur. Hemen annene dön kanka.
Kürdeyim.
Dön annene. Dön annene birledim. Devam et.
Mage'in onu aldım.
Aldım yok, aldım yok, aldım yok.
Evet. Annene devam et.
Mage'e onu aldım.
Hemen dön lokalas. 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 Devam edelim hepsini. Çektiği yerde devam et. Takladım. Çektiği yerde devam et.
Onu aldım.
Çektiği yerde devam et. Devam et. Kılıç bas kafana dön soluna. Tarat.
Kür aldım.
Tam vur yere vur.
Freddy aldım onu.
Hemen dön birliğe Zandar. Vur var yere. DB Malis. Bas kanka.
Kür aldım.
Aldı Zeyne Zeyne kaçma Zeyne kaçma Zeyne.
Toplu onu aldım.
Aldım ben. Sakin. Alleyne vur Malis'te. Alleyne vur. Vur Malis'te. Vur Malis'te. Matador sağda solda kanka. Tarattım. Vur yere vur şimdi. Hemen dön şimdi Lokalos.
Aldım onu.
DB'ne.
Kür aldım.
Vur Lokalos. Devam et. Ben de kür atmana gerek yok.
Kürdeyim.
Aldım onu ben. Hayır. Vuruyor mu? Atak kırdı.
Yo, araya
Kalk kanka.
Kür aldım.
Allene vur.
Aldım onu.
Allene vur. Allene vur. Allene vur. Allene vur. Tarattım ben yalandan. Ben de Allene vur. Allene vur. Vur allene kanka. Vur allene. Vur lokal birliğe dön şimdi. Dön birliğe. Dön birliğe vur. Devam et birliğe.
Mage kürünü aldım.
Destler ben çektiğini.
Tekne onu aldım Mage'in.
Ya gerizekalı mı o ya?
Kür aldım Mage.
Dön birliğe. Ayıp ama VS Teklerini verdi.
Mage'e kür aldım.
Birliğe devam et. Hemen gitsene Mage'ine. Git Mage'ine kanka.
Kür aldım.
Git Mage'ine süperli. O adam boşa bir link attı.
Mage'in onu aldım.
VS'de düşecek şimdi.
Mage'in kürünü aldım.
Kür attı. Kür attı. Teklisini aldı. Devam et. Mage'i kafasına dön. Tarattım. Vur yere vur. Vur. Vur.
Aldım onu.
Aldım. Devam et. Böyle Matador'u kaldırdım. Kalkma.
Kür aldım. Onu aldım.
Direkt beni çekersin. Hemen Mage'e devam et. Mage'e devam et. Darla.
Onu aldım sana.
Malis'te.
Ben kür aldım.
Aldım onu ben. Devam et birliğe. Devam et birliğe. Herkes burada mı? Kontrol et. Torlu.
Kür aldım.
Devam et birliğe.
Bendeler.
Devam et. Devam et. Hemen devam et Allen. Allen, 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 Allen içinde. Allen. Hemen dön bir daha birliğe. Desat vur. Desat vur Malis'te. Kankam at şunu salak salak oynama.
Toplu onu aldım.
Al diye. Hadi ye. Devam et. Aldım onu.
Kür aldım.
Birliğe devam et. Birliğe devam et. Adamın içine gidiyorum gelmiyorsun. Birliğe devam et. Hemen Allen'e dön kanka bir tur. Bir tur Allen'e dön, atak kırdı. Allen'e dön. Dön Allen'e içeride.
Kür aldım.
Hemen dön Lokalos. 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 Tarattım kafaya. Lokalos'ta devam et sen. Atamıyorum.
Aldım onu.
Devam et.
Kür aldım.
Hemen Allen'e devam et. Hemen Allen'e devam et kanka. Devam et Allen'e. Devam et Allen'e. Elime atarsın.
Kür aldım.
Devam et Allen'e.
Shit. Aldım onu.
Devam et. Atak kırdım. Ben açtım kürümü alma.
Kürünü aldım.
Gel beni. Açma alma.
Tekli onu aldım.
Hemen Allen'e devam et. Allen'e devam et. Açtım ben tersi.
Kürünü aldım.
Hemen Lokalos. Lokalos. Lokalos.
Onu aldım.
Vur kanka. Vur Lokalos'ta torlu. Vur. Vur kanka. Vur. Hemen Allen'e devam et. Allen'e devam et.
Teklini aldım.
Dibine de sattıracak.
Malis, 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 Malis. Allen vur.
10 aldım.
Çekildi yer. Hemen git Mage'ine kanka. Git Mage'ine. Rospark vur. Atak şurada. Rospark'a vur kanka. Mage'i. Evet. Hemen birli prese dön içine torlu. Dön. Eko'ya dikkat et.
10 aldım.
Devam et. Devam et. Hemen dön kanka diğer preste lokal olsun. Top, top tanklayamaz. Devam et. Destler ben de hazır. At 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 at. Birliğe vur.
Toplu 10 aldım.
Birliğe vur. Bırakma birliği.
Kır aldım.
Birliği bırakma. Kafası torlu. Vur şimdi yere vur. Vur kaçma vur.
10 yok.
Vur kaçma. Vur. Hemen birliğe git şimdi. Git birliğe. Git birliğe. Git Malis'te. Evet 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 evet. Evet.
10 aldım.
Evet. Devam et. Bırakma çekildiği yerde. Çekildiği yerde bırakma. Holy Killer bırakma. Hiç bırakma. Bırakma ölsün. 3 kişi vuruyor kanka.
Aldım 10.
Dön arkaya şimdi. Dön arkaya mage'ine. Dön arkaya mage'ine hazır. Süperli.
Kır aldım.
Malis. Aldım ben diyor. Ester bende hazır. At tara, at tara, at tara, at tara, torlu.
Teklini aldım.
At tara, at tara, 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 tara.
Kır aldım.
Tara, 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 tara.
Aldım 10.
Birliğe şimdi haram, haram devre top. Devam et.
Kır aldım.
Malis'ini de at. Bırakma. Aldım onu. Bırakma kaçma. Evet bırakma Zöne. Z çevir.
Bendeler süperliyim. Kırımı aldım ben.
Dön kafasına doğru dön. Dön ortaya dön tarattım. Vur yere vur şimdi vur. Vur hemen birliğe vur Erebus. Yusijen hareket et aldım tek. Erebus'a devam et. Hemen dön ters çevir.
Ben.
Malis'te.
Ben kırımı aldım.
Evet evet evet. Aldım ben de. Kılıç bas ortaya devam et böyle. Destler bende hazır. At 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 at. Allen. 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 Yusijen tekniğini aldım ben. Hareket et. Çok iyi. Allen'e devam et. Allen'e devam et. Atak verdim.
Bir linki yok bunların.
Evet. Allen'e vur. Allen'e vur. Allen'e vur. Dediğim yap. Dediğim yap kanka. Devam et. Allen Malis'te devam et. Ölsün kanka. Aldım onu ben. Şimdi aldım. Zöne içine varıyorlara. Destleri yok. Varıyorlara Zöne. Tarattım. Şimdi kral vur yere vur.
Kır aldım.
Vur.
Ben onumu aldım.
Hemen koş şimdi. Koş şimdi Lokalos. Lokalos kanka. Süperli Malis'te vur.
Kır aldım.
Devam et.
10 aldım.
Aldım ben. Hemen git Mecn'e. Çitin dibinde. Yusuf'un dibinde. Koş. Mecn'i staff atıyor.
Mage'in onunu aldım.
Torlu.
Ben kitim.
Torlu. Tamam tamam. Rosa'ya vur. Rosa'ya vur. Rosa'ya vur. Rosa'ya vur. Bırakma. Bırakma ölsün Malis'te. Desatçı. Blink atacağıyla koşturacağım. Öldü. Dön şimdi Allen'e.
Kır aldım.
Dön Allen'e aldım onu. Allen. Allen. Allen yakala. Kaldıramasın.
Toplu 10 aldım.
Allen. Allen. Allen kanka. Allen. Ford attı bana. İçinde bak. Allen. Öldü. Tamam. Elinize sağlık. Dur bitmedi lan.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.